Değil değil, sessiz yayın değil. Kısa canlı yapacağım arkadaşlar. Hoş geldiniz. Annemdeyim ben. Canlı yapamadım Emine. Yani doğru dürüst yapamadım. İki defa mı yaptım? Anneme geldik. İnternet olmayınca işte. Şimdi de fazla uzun yapmayacağım. Sen daha yeni geldin e, Emine. Nasıl, nereye kaçıyorsun? <laughs> Bu arada ben de ses full kapalı. Merhaba, kolay gelsin diyor. Hoş geldin. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Selam. Eda'ydın sen herhalde. Hoş geldin Eda. Selam. Aleyküm selam. Hoş geldin. Nasılsın Selma Hanım diyor. Ayşe. İyi. Sen nasılsın Ayşe? İyi misin?
Çok şükür diyelim. Yeni gelenler hoş geldiniz. Beğeni atın arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim ee, kıymetli kardeşim. Sizlerle iyi, sizler iyisinizdir inşallah. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Ee, selam demiş. Selin mi? Selin, hoş geldin Selin. Abla nasılsın? Ee, Çak, Çakan Çakan Kolbaşı. Abla nasılsın? Hoş geldin Çakan. Hoş bulduk Hatice kardeşim. Hoş bulduk Hatice kardeşim diyor. Abla ben de ses full kapalı, misafirlikteyiz. O yüzden anladım, tamam. Efendim Alice, Alice diyor. Ha diyor. Fadim, Fadimana Yiğit abla nasılsın? Ben katıldım. Teşekkür ederim Fadimana. Fadim Ana. Fadim Ana. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. otuz dokuz kişi olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum bana destek verdiğiniz için. Allah'a şükür iyiyim. Annen nasıl, iyi mi? Çok şükür annem de iyi. Ben yanlış okudum. Ha, tamam. Abla ben yeni katıldım. Fadiman, Fadim Ana Yiğit. Teşekkür ediyorum Fadim Ana Yiğit. Hoş geldin, sefalar getirdin. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir de videolarım hiç izlenmiyor. Allah iyilik versin diyor Ayşe. Teşekkür ederim Ayşe. Allah sizlere de iyilikler versin. Ee, Emine Ege selam demiş. Hoş geldin Emine. Ee, Çağkan Kolbaş iki demiş. Fadim Yiğit abla hem aboneyim hem de like attım. Ay çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Allah razı olsun. Merhaba Sena Nur Pancar merhaba demiş. Hoş geldin Sena Nur. Ee, şu an sekiz e, akış yapıyor Çağkan. Çok teşekkür ediyorum Çağkan. Fakira. Ee, hoş geldin Fakira. Thank you, thank you. Akım yapıyorsan sayı ile olmaz diyor. Olmaz mıymış Emine? He, merhaba abla, merhaba demiş Sena Nur. Merhaba Sena Nur. Ee, bir böyle olur. He, yazıyla bir, rakamla değil diyor. Ee, bir böyle olur diyor. He. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz diyor. Bak bu Alice arkadaşımıza da abone olun arkadaşlar. Maşallah kırk kişi olduk. Hadi arkadaşlar, beğeni kaç tane beğeni var Emine, bir bakar mısın? Heh, böyle diyor Çağkan. Yazıyla, rakamla değil. Sağ olun arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yeni gelenler hoş geldiniz. Abone olup like atar mısınız diyor Emine. Ee, dört tane mi var? Aa, üzüldüm ama şimdi. Ee, Ali Cem üç beğeni diyor.
Evet diyor Hatice'm. Atarlar inşallah beğeni. Şurada üç nokta var arkadaşlar, şu yukarıda. O üç noktadan e, tıklıyorsunuz. Ha, çıkıp girin, öyle oluyor. Amin, amin demiş Hatice. Amin inşallah. Abla biz yeni ders öğrendik. Öyle mi? Nasıl bir ders Emine? Lütfen beğeni yapalım arkadaşlar diyor bak Ali'cem. Aa, Şahan, arkadaşlar mesaj atmayın, tavşan çizeceğim. Arkadaşlar mesaj atmayın, tavşan çiz çizeceğim. Ha, nasıl tavşan çizeceğim arkadaşlar? Abla bilmediğiniz tehlikeli bir şeyler yapmayacağız. Ha, bugün bir arkadaşımızın boyun, boynu kırıldı. <gasps> Boynu kırıldı. Allah korusun. E durumu nasıl Emine, iyi mi? <gasps> Allah'ım şifa versin. Neler yapıyorsunuz diyor. Ee, Ayşe bana mı soruyorsun arkadaşlara mı? Bana soruyorsan anneme geldik kardeşimle ama birazcık iyi oldu, kırıldı. Öyle deme ama. <laughs> Hayır eyle komşuna, hayır gelsin başına derler bak. Öyle deme Emine. Beşiktaş şampiyon. Abla vallahi bilmiyorum. Yok yok, deme öyle, günah. Hakan Ziraat demiş. Abla bize bir şey olduğunda o ha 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 diye gülüyor. Boş ver gülsün. E bak Allah işte cezalandırmış ama onu. Siz gülmeyin ama. Rabbim sonumuzu hayır etsin Ali'cim. Amin, amin. Emine tamam demiş. Seyit'in demesiyle timam. <laughs> Sana soruyorum, an- annen yalnız mı yaşıyor? Annem, kardeşim geliyor yanına. Kardeşimle yaşıyor.
Bizim sınıfa başka öğretmen girdi. Ee, e, Cumali Özhan bir şey yazmış ama C anladım diyor Ayşe. Ali Cem Ankara diyor. O siz Cuma e, Cumali Kızak Kı, Cuma Cuma Kılı Kaz Cumali Kaz mı? Ee, ya o okuyamıyorum ha. Ali Cem Diyarbakır demiş. Cumali emoji atmış. Elazığ demiş. Fatsa. Teşekkür ederim komşum. Allah razı olsun. Ali Cem akış yapıyor. Hadi şarkı ne? Hadi şarkıyı tamamlayak. Ben baş başlıyorum. Başlıyorum. Yes, Michael Jordan. Ben şarkı bilmiyorum arkadaş. Bak Ali Cem diye bir e, Ali arkadaşımız akış yapıyor bak. Şehirlerimizin ismini yazıyor. Siz de öyle yaparsanız sevinirim. Zaten kapatacağım e, Emine, ben de fazla uzun yapmayacağım canlı. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Allah razı olsun.
Niye yapıyorum ben canlı? Kanalımın abla kanal kanalına neden abone olalım açıklayabilir misin? Neden ol, e, olmanızı istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Yani ne kadar takipçim çok olursa, izleyenim çok olursa benim için o kadar iyi olur. Yani ücretli değil kesinlikle abone olmak, beğeni atmak kesinlikle ücretli değil arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Ee, e, abla yaşın kaç? Ee, bir zahmet olun diyor. Osman abla o kadar uğraşıyor. Oo baby demiş. Hoş geldin sen de baby. Neden mi açtım? Sen neden okula gidiyorsun arkadaşım? Kanal niye açtım biliyor musunuz? Benim de kanalım açılsın. Ben de hani birkaç kuruş kazanayım diye uğraşıyorum. Eğitim için gidiyorsun. Aferin, çok güzel. Ben de burada hani kanalım açılırsa, izlenme olursa ben de para kazanacağım arkadaşlar. Benim daha kazanmıyor arkadaşlar. Daha kanalım açılmadı. İzleyenlerim bile yok. Videolarımı izleyenim de yok. Üç gündür video da atmıyorum, iki gündür. Bu izlenmeye bağlı. İzleyenler çok olursa para geliyor. Ama izlemeyen olursa para gelmiyor. Ya benim fazla bir beklentim yok zaten.
Teşekkür ediyorum Çağan. Tamam Hatice, teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hiç kazanamadım. Yemin ederim elimde bak tesbih var. Hiç kazanamadım. Kanalım açılmadı. Videolarımı izleyenler yok. Ayhan Büyükhan. Çağan. Tamam. Abla ismim Çağan değil. Çağan. Tamam. Ve aynı yaz ha, Çağ, Çağkan. Çağkan. Ha, şimdi okudum. Gözümden de ameliyat oldum arkadaşlar. İyice şey yapamıyorum. Rica ederim abla demiş Hatice Emine. Ben izliyorum. Bye. Tamam, teşekkür ederim Emine. Sağ ol kızım. Allah razı olsun. Hadi ben de kapatayım. Fazla sizi yormayayım. Abone olduysanız çok teşekkür ediyorum. Abla abim maskeyle çekiyor. Bilmiyor. Bilmiyorum takipçisi var. Ne? bir milyon takipçisi var. altı yüz dolar geliyor. Ay ne güzel. Çok sevindim. Benim öyle olmaz ki bir milyon. Olmuyorlar ki bana abone e, gülüm. Bye demiş Eda. Teşekkür ederim Eda. Abla C S oynuyor. C S ne? Ayhan Büyükhan. Anlamıyorum senin bu konuşmanda milleti feyikliyor. Feyikliyor ne demek? Ben bilmiyorum. Silah oyunu. Ha. E o zaman benim videolarımı da paylaşın. Biraz izlesinler. Belki bana saat gelir arkadaşlar. Yani şaka yapıyor. Ha. Eymen Alpaslan selam demiş. Hoş geldin Eymen. Abone ol Eymen kanalıma. Beğeni at Eymen. Kaç tane? üç dört tane beğeni var. Başka neler yapıyorsunuz? Ayşe sen nereden katılıyorsun kızım? Tamam Ayhan. Kanalını vereyim mi? Ver tabii. Sevinirim. Paylaşın kanalımı. İzlesinler arkadaşlar. Hatta e, videolarımı da izlerseniz biraz saat gelir. Çok düştü izlenmelerim. Ha, Ayşe Antalya'dan. Aa, çok güzel. Görmedim ama televizyon gör, televizyondan gördüğüm kadarıyla güzel. Orada sıcak Mersin gibi.
Diçihan yaz çıkar. Evet, aynen öyle diyor Ayşe. Ee, vay be abla, sesin nasıl da Kemal Kılıçdaroğlu'nun sesine benziyor. <laughs> Beni güldürdün. Fot, beni güldürdün. <laughs> Abla diyor Ayhan. Efendim Ayhan. O buradayım o Ayhan. Abla ben geldim. Beni hatırladın mı? Elif Nur. Hatırladım seni tabii Elif Nur. Tatlı kızım benim. Güzel kızım. <laughs> Güldürdün beni Fot. Kılıçdaroğlu. Bula bula Kılıçdaroğlu'nun sesini mi buldun? Geldim diyor Hatice. Hoş geldin kızım. Erkek kardeşim yakın. Erkek karde kardeşsin, kardeşin yakın. Abla abime soracağım. Seni videoyu koyar. İnşallah. Ay çok teşekkür ederim. Fot gülüyor daha. Musab abla sesin Kılıçdaroğlu'na benziyor. Ya tamam anladım, sesim güzel değil arkadaşlar. Bu kadar şey yapmayın beni ya. Yani sen kaymakan ne kaymakan yapacak söz. Seni kaymakan yapacak söz. Abla seni çok seviyorum. Beni sabitler misin? Tabii ki sabitlerim seni ama kapatacağım için şimdi. Ben de sizleri seviyorum arkadaşlar. Ee, seni çok da sevmiyorum aslında. E, sevmek zorunda değilsin. Ama ben seni seviyorum. Abla niye yüzünü göstermiyorsun?
Arkamda cam olduğu için ha, ha, gösterdim yüzümü. Küfür edecekseniz gidin defolun diyor bak. Benziyor mu bari Kılıçdaroğlu'na da? Aynen öyle. Sevmek zorunda değil ama saygı duymak zorunda herkes. Allah la ilahe illallah Muhammeden Resul. Arkadaşlar ben kapatayım. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ha, internetim biter şimdi, bitebilir. Onun için ben kapatayım. Akşama belki yine açarım. Sessiz açarım ama. Abone olduysanız çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Tamam. Büşra'yla Seyit'e de söyle. Biliyorsun onları. Saat kaçta? Ee, sekizde namaz kılarım. Yani dokuz dokuzda açarım sessiz. Hadi hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Tamam.